12 Temmuz'da değil miyiz lan?
Ağustos'tayız.
Aa.
Geçmişe gittim. Ama neden hızlı konuşuyor?
Şimdi diyor ki zekiyim, çok zeki oldum. Fizyoloji hocası ne bilsin bunu ya?
Gel.
Filolojidir.
<laughs>
Filolojidir, dil bilimi. Haksız mı?
Hello dedim.
Kesin 65-70 yaşındadır.
Dur dur.
Hello deseydi bir kadın konuşacak mıydı?
Konuşacaktım.
Yemin et. Hayır, sen yine korkup kapatacaktın.
Yemin et. <laughs>
Ya bu Rizelilerin malı niye bu kadar kıymetli? Ne olacak yani?
Ben berbere gitsem yani kesiyorum yapacak.
Niye? Patlıyor mu acaba ya? Mesela bağırsak ses patlar mı? Let's go!
Bence gayet güzel canım.
Acaba Memo sana yanlıyor diye Eren de bana mı yanlıyor?
Eren sana anlamıyor.
O yüzden mi güzel dedi?
Eren sana anlamıyor.
Gerçekten güzel mi? Objektif yorumlar mı?
Bana kulaklığımdan gelen ses gayet iyi.
Niye?
Çünkü senin sesin diye mi diyeceksin? Sen eşek. Eren peki şu an sesi iyi mi?
<clears throat> Şu an bir oldu bile ya. Senin adı geçti arada.
İyi abi dedi. Niye öyle diyorum biliyor musun? Sen bu kadar iğrenç bir insansın.
Bismillahirrahmanirrahim. Açılış yap, ben bunu atacağım buralarını zaten ya.
Niye atıyorsun?
Selamun aleyküm derken bana laf ediyorsun. Alim, hoş geldin.
Canım. Hoş buldum.
Birkaç bölümdür gürültüye getirip açılışları ben yapıyorum. Çok özlenmiş.
Ya.
Çok ben tarafından.
Arkadaşlar, Butta Glow'un 15. bölümüne hoş geldiniz. 15. bölüm özel olarak arkadaşlar, Mumcu'nun bana hediye ettiği, özür dilerim. Sizin bana hediye ettiniz, benim Memo'ya hediye ettiğim, Memo'nun da bana geri hediye ettiği bir şey getirdim buraya.
Düşünmek istiyorum. Ben sana hediye ettim. Tamam, ben sana hediye ettim. Sen Memo'ya hediye ettin. Memo sana geri hediye etti. Anladım.
Arkadaşlar, çok kaydırma sonra.
Curap.
Kalpli. Arkadaşlar bir sıkıntı var. Çok güzel bir hediye, çok beğendim. Ama sıkıntı şu, Mumcu bu hediyeyi benim bazı insanlara vermem için hediye etmişti.
Duygulandım.
Ama 44-46 numara almış.
Ciddi misin? <laughs>
Ayağım oldu. <laughs> Güzel kokuyor çorap. Ben giyerim artık onu.
44-46'yı beğendim. Bu arada o çorap sayesinde ayakkabılarının leş kokusu da geçecek artık.
Ayakkabım leş kokmaz benim.
Öyle ek bilgi olarak. Onu eski açısına getirebildiniz mi? Rejinin kalitesi hakkında ne düşünüyorsun? Bizim rejinin ya gerçekten biz üzerine hiçbir şey koymuyoruz ama rejimiz, ekipmanımız sürekli gelişiyor.
Geliştik. Sen üstüne bir şey koymuyorsun ama ben de bazen yardımcı oluyorum arkadaşlara.
Sana yazıklar olsun. Ben olmasam tek başına bu çekimi yapabilir misin?
Evet. Yerine koyarım bir tane manken, bebek bir şey.
Ondan bahsetmiyorum. Ben hiç yokum mesela.
Hiç yoksun tamam.
Hiç var olmamışım ama. Ben gideceğim demiyorum. Ben var olmamışım.
Hiç hayatında var olmamışsın. Ben burada olmazdım muhtemelen.
Tamam, hayır ama sen de YouTube'a video çekeceksin diye düşünüyorum. Bir çekim yapma kararı aldın. Bu kameraları tek başına kurabileceğini mi düşünüyorsun?
Memo var.
Bir kere kameralar benim sponsorluğumda.
Bundan yaklaşık 1,5 ay önce video yükledik. Taşınıyoruz diye. Ve 1,5 aydan beri burada video çekmiyoruz.
<laughs> Evet.
Şimdi insanları kandırmaya mı çalıştın burada video çekmeyerek ve buraya geri geldin? Yoksa böyle bir niyetin yok muydu?
Ben de şey hatırlıyorum. Sanki ben programda konuktum da sen moderatördün hani.
Ama ofis senin diye.
Ofis hala benim.
Taşınıyoruz dedim bana. Bana öyle dedi. Arkadaşlar bana böyle bir bilgi verildi.
Oğlum yeni ofiste video çektik.
Tamam ama taşınmadık.
Taşınamadık.
Sen taşınacağız dedin.
Taşınacağız. Bu ayın sonu itibariyle arkadaşlar aslında taşındık.
Yani söz vermesen mi?
Ama bu videoyu biz geçmişte çektiğimiz için siz <laughs> zannediyorsunuz ki taşınmadık.
Arkadaşlar tarihe bakayım.
Halbuki şu anda 12 Temmuz'dayız.
12 Temmuz.
12 Temmuz'da değil miyiz lan?
Ağustos'tayız.
Aa.
Geçmişe gittim.
Son videonun yorumlarına baktın mı?
Biraz bakabildim. Hepsine bakamadım ama.
Son videonun güzel yorumları vardı. Yorumlardan bir tanesi diyor ki Ali abi diyor çok hızlı konuştuğu için söylediklerinin yarısını anlamıyoruz.
Evet.
Lütfen Türkçe altyazı.
Hadsizlik değil. Ben bunu uzun süredir karşılaşıyorum bu durumla. Hani sosyal hayatımda da karşılaşıyorum. Ve ben bunu, bana da söylendi birkaç kere bu video dışında işte tanıdıklarım tarafından.
Çünkü çok hızlı konuşuyorsun, doğru.
Doğru. Ben de
Bence bu arada hızlı söyleyen sen değilsin, yavaş dinleyen onlar. Neydi ya? Öyle bir şeydi.
yavaş dinler siz dersiniz hep. Yavaş söylesem anlayacakmış gibi.
Ama mesela bak sana kek.
Şuna baksana.
Ama hocam <laughs> ben yavaşladım sizin hızlı şey yapmak için. Ama sen gerçekten hızlı konuşuyorsun.
Doğru ama neden hızlı konuşuyorum?
Şimdi diyecek ki zekiyim, çok zeki olduğum için.
Ben böyle bir şey söylemeyeceğim.
Biliyor musun? Çok zekiler beynine ağzı yetişemiyormuş.
Arkadaşlar ben burayı araştırıp geldim.
Öyle hızlı konuşuyor.
Şimdi burada seçimi sana bırakacağım. Neden hızlı konuştuğum hakkında.
Serbest bir seçim olacak. İki şık arasından mı seçeceğim?
Hayır, iki şık arasında. Çünkü hayır bak ben...
Ali dahi midir yoksa alim midir?
Hayır. Hayır öyle değil. Bir dinleyeceksen adil olduğumu anlayacaksın. Ve aslında 5 şık var ama 3 tanesi hiç alakasız bir şey olduğu için.
Bilemez.
İşte sana söyleyeceğim. Sen de kabul edeceksin.
Perspektif deriz biz buna.
Şimdi 5'ini de söyleyeceğim sana. Şimdi niye hızlı konuşuyor insanlar diye. Bu makaleler var bu arada gerçekten. Ben bir tanesi.
İnsanlar niye hızlı konuşuyor diye makale var.
İnsanların hızlı konuşmasının işte bilinçaltındaki şeyi falan filan.
Hangi dilde?
Türkçe araştırdım. İngilizce yoruldum.
Uygundur. Ben Türkçe bildiğim bir dil.
Bazı kişilerin düşünceleri çok hızlı oluştuğu için konuşma hızı buna ayak uydurur. Hatta bazen kelimeleri düşüncelerine yetişemez. Bu yüzden kelime aksaklıkları da oluşabilir. Bu zeki kısmı aslında. Zeki kısmı bu demek oluyor.
Bir senlik bir şey yok burada.
Tamam, devam ediyorum. Heyecan veya stres diyor. Bence onunla da alakası yok. Çünkü ben normal hayatımda da zaten hızlanıyorum.
Çok stresli değilsin. Bak kabul ediyorum. Kabul ediyorum.
Alışkanlık, ailede, arkadaş etrafında böyle hızlı konuşan biri varsa, etrafımda da arkadaşlarımda da böyle zaman baskısı var.
Bu tamam, bu kenarda dursun. İstişare edeceğiz.
İşte bu bence ikinci. Az sürede çok şey söyleme isteği. Neden oluyor yani?
Az sürede çok şey istemem.
Mesela nasıl? Arkadaş ortamındasın. Bir şey anlatmak istiyorsun ama seni dinlemiyorlar, seni zorbalıyorlar. Sen de kısa sürede bir şey anlatmak istiyorsun.
Oy garibim, seninki bu.
İşte bu olabilir veya dil ve lehçe falan filan, onunla da alakası yok.
Lehçe dil de yok sende.
Aynen. Ya yani sen mi zorbasın, ben mi zekiyim?
Seninki bu.
Bu ikisinin arasında bir seçim yapman lazım.
Yani senin tek arkadaşın da ben değilim. Çok daha zor bir arkadaşların var da.
Ama sen de uzun süre arkadaşlık yaptığım insanlardan birisin.
Ben seni her zaman dinlerim. Bak 15 bölümdür sana tahammül ediyorum.
İşte belki de hızlı konuştuğum için dinliyorsun.
Hızlı konuştuğun için değil. Ben sana konuşma şansı veriyorum.
İşte sen ve diğer arkadaşlarım mı zorba yoksa ben mi zeki bir insanım?
Sen o boşlukları güzel değerlendiremiyorsun. Eşit sürede bak mesela video karşısında da iki eşit parçayız. Görüntülerimiz eşit, konuşma boşluklarımız eşit.
Bir felsefe, politika yapma, siyaset yapma.
Ama seninki hızlı geliyor. Niye? Niye seninki hızlı geliyor?
Ben, sen ve benim etrafımdaki arkadaşlarım mı zorba?
Ben, sen ve benim etrafımdaki.
Ben de zorbayım.
Şimdi ben ne yaptım? Susuyordum halbuki.
Yoksa ben mi zekiyim?
Sen zekisin Ali. Şıklarda şey var mı mal olduğun için?
Ben fizyoloji dersinde bunu hocaya sormuştum. Hoca dedi ki bana çok zeki olduğu için beyindeki belli bir
Fizyoloji hocası ne bilsin bunu ya?
İşte Mumcu arkadaşlar, Mumcu çok zeki olmadığı için böyle bir yorum yaptı.
Oğlum filolojidir.
<laughs>
<laughs> Abi yani o beyindeki bir bölüm çok fazla geliştiği için
Filolojidir, dil bilimi. Haksız mıyım? Oğlum o zaman nörolojidir.
Ben sıkıntı yaşamadım bu konuda.
Nörolog beyni inceler.
abi onu zaten biliyorum yani benim sağlıklı
Fizyoterapist anca anca kıçım ağrır, belim ağrır ona bakar.
Memo ben sana ne dedim?
abi bilime karşı niye bilime karşı?
Cahille muhabbeti kes.
Dil bilimi nedir?
Cahille muhabbeti kes diyorum sana.
<laughs> Abi biliyorum bak.
Dil bilimi nedir?
Filoloji.
Aslında diloloji olması lazım.
<laughs>
Travma mı?
Travmamsı. Ama çocuğuma travma aktarılmaz travma biliyorsun.
Oğlum senin ne işin var travmaya? Sen bak bir şey söyleyeyim mi? Travma zayıf insan işidir.
Doğru. Bunu konuşmuştuk.
Erkek adamın travması olmaz.
Travma değil, bu alışkanlık ya.
Ben yorumlardan bahsediyordum. Yusuf bir şey söyleyecek gibi.
Eskiden çok daha kötüydüm.
Fener'in 11'i gelmiş abi.
<laughs> Yorumları geziyorum dedim. Bir anda filoloji konuşmaya başladık. Niye öyle oldu anlamadım. Fiziğe.
Bilimsel bir kanalız olabilir mi?
Eyvallah.
Bana Memo haklı gibi geldi.
Evrim Ağacı o zaman
Evrim Ağacı biraz daha bilimsel bir kanal gibi. Biz Bebar Bilim.
o kimdir?
O da bilim kanalı.
Peçeteyle bir anladın mısın sen?
Niye?
Parlıyor.
Reji ya.
Ama şey değil ki, terli değilim ki. Işıktan parlıyor.
Hala o kadar da profesyonel değiliz ya.
Pudra da getirin ama.
<laughs>
Pudra lazım, pudra.
Neyse geçen yorumları okurken. Bu arada iyi de oluyor ha.
Gözüm ağrıdı.
Geçen yorumları okurken neyse Memo bana bir şey attı yorumları. <laughs> İşin gerçeğini anlatayım.
<laughs>
Güney Kore'de arkadaşlar bir kadın varmış. Bu kadın ehliyet sınavını 650. defada kazanmış. Ali'yi rencide etmemek için biraz düşürdüm.
Sanki ben 700, 651. de kazandım.
Kadın 68 yaşında ehliyet almayı başarmış ve bu yaşa kadar belirli aralıklarla gücünün ekonomisinin yettiği kadar bu mücadeleyi vermiş. Senden ricamız seyirciler ve ben olarak ehliyet sınavını tekte geçemeyen zayıf yetenekli insanlara tavsiyen nedir? Mental tavsiyeler tabii.
Arkadaşlar, ehliyet sınavı yeteneğinize bağlı bir şey değildir.
Ha, ikincide geçenlere değil, üçüncüde geçenlere tavsiye.
Tamam, devam edin. Bak yine böldün.
Dördüncüde miydi?
Farkında mısın? Yine zorbalıyorsun aslında.
Dördüncüde mi geçmiştin?
İşte. Arkadaşlar, ehliyet sınavını geçip geçememek sizinle alakalı bir şey değildir. Yanınızda oturan hanımefendi veya beyefendi ne kadar düzgün bir insansa o kadar geçme ihtimaliniz vardır.
Benimle ne alakası var ya?
Sen ne alakası? Sana bir şey demedim ki.
Yanında oturuyorum.
Ehliyet <laughs> sınavdayken yanında oturuyor.
Bugün marketteyim. Hatta az önce. Gerçek bir şey anlatacağım. Marketteyim. İşte dediler ki işte şekersiz Red Bull al, iki abur cubur al falan gelirken. Tamam dedim. Ondan sonra o sırada bir müvekkilim aradı. Müvekkille telefon konuşuyoruz. Bir 5 dakika 10 dakika falan konuştuk. Bir fark ettim sepeti koluma takmışım, turlamışım. Beyin kapatmış yani alışveriş yapamamışım o sırada.
Evet, tek sadece ikinci işlemi kullanamadım.
İkinciyi yapamamış. Ve bunu 10 dakika boyunca fark etmedim.
Multitasking. Alayder ama bir şey değil mi? Bu geliştirilebilir bir şey. Multitasking diyorlar buna yabancı olarak.
Aslında benim multitasking'im iyidir bilirsin.
Yaşlandım. Ben de geçen gün yaşlandığımı hissettim biliyor musun?
Niye?
Şimdi geçen gün çocuklar falan var işte. Bir güreş yapalım dedik, tamam mı? Neyse başladık Karabulut'la güreşmeye.
Ne oldu desene ama bir saat burada rollendik ya. Ben güreşemiyorum diyecek.
Aa, özür, baştan mı?
Yani sen sadece güreşemiyor değilsin.
<laughs>
Ben sen
Eğilemiyorsun da.
Şimdi bir eğiltirim seni görürsün.
eğilsene ya.
Am kafada.
Bir parmak ucuna dokusana ayaktayken.
Aa.
Seyircilerimiz görüyorsunuz. Böyle de bir Allah parmağın ucuna dokunmadı. Parmağın üstüne dokundu. Niye çok kötü oldun Haydar? 7-8 dakika falan bir güreştik, tamam mı? Bu arada puan sistemi olsaydı ben net kazanırdım. Onu söylemek istiyorum. Çünkü yok kanka böyle duruyor.
Yenemedim lan çocuğu.
Yatıramadım. İki omzunu yere değdiremedi. Ama imkanı yok, değdiremez.
Yalnız Ali çok iyi güreşçidir normalde.
Ama ben hiç böyle kaybedecekmiş gibi olmadım.
Çırpar. Ben hiç güreşte yenmeye çalışırken görmedim. Genelde 4 kişiyi senin üzerine bırakıp yenilmemendir senin iyi yönün.
Ben bir de insanların canını yakma kısmına girince ben yokum. İnsanların canını yakmıyorum. Mesela dizimi göğsüne bastırarak omuzunu yere değdirirdim. Ama ben dedim ki evet hani ellerimle yere vurmaya çalıştım.
Ellerinle mi yapmaya çalıştın?
Ama eğlendik.
Bu çok önemli bir şey değil.
Ama sıkıntı ne? Bitti, tam başım dönmeye başladı. Oksijen yetmezliğinden mi artık bilmiyorum. Dedi, Kara dedi ki abi bitirelim.
O bir şey fazlalığından, bir şey azlığından değil de bir şeyi azaltman <laughs> lazım.
Yok yok ondan değil. Yok yok. Neyse.
Sen ama hiç spor yapmaz oldun Ali ya.
Evet. Ama aslında bir yürüyüş yapıyorum hala ben.
Ramazan koşularına devam.
Yaptığı spora bak. Yürüyüş.
Ya yürüyüşten koşu.
Yaşlandın.
Koşu yürüyüş. Ama başka...
Eşofman altı giyiyor musun uzun?
Yok. Tight giyiyorum.
Kulaklık kablolu.
Hayır. Bluetooth'lu.
Hatta bereyle böyle.
Bere tak.
Bak yaptığı harekete bak.
Efendim? Değil abi.
Nedir sana iptal olduğunu düşündürten?
Evet.
Aleykümselam. Evet.
Evet, okuyun.
Estağfurullah abi, sana bir şey demem.
Estağfurullah abi, öyle şey olur mu ya? Kalk şimdi Allah aşkına buraya otur sen konuş. Çok güzel laf buldum bak. Adam diyor ki bir problemin var mı?
Yok.
O zaman diyor sıkıntı yok.
Tamam.
Bir problemin var mı?
Var.
Çözümü var mı?
Var.
O zaman sıkıntı yok diyor.
Çözüm yok. O zaman yarrağı <laughs>
Tamam o zaman yapacak bir şey yok. Diyor ya. <laughs> Çok güzel laf değil mi?
Çok iyiymiş ya.
<laughs> Çok iyi değil mi ya? Başıma ne geldi? Benim niye keyfim yok?
Sen
Şaka değil, yemin ederim arkadaşlar sıfır şaka anlatıyorum. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın bak. Bu yeminleri bu kadar dini etmem.
İnandım.
Oturuyorum. Şu anda da fotoğrafı ekranda. Fotoğrafını da çektim gerçekten. Bilgisayarımda klavyemin altında bir büyü buldum. Arapça marapça bir yazılar yazılmış ve klavyenin altına şeye saklanmış.
şey olmasın o. Sigara çarşafı. Tanıdı oğlum, onu oraya kim koydu?
Kırmızı kalemle beyaz kağıda Arapça bir şeyler yazılmış. Ali Haydar yazılmış.
Kim koydu onu oraya ki?
Bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum.
Belki biri seni trollüyordur. Arapça neler yazıp oraya sıkıştırmıştır.
Bir satır değil, bayağı yazı yazılmıştı böyle. Ya Arapça bilen biri trollüyor olabilir.
Arkadaşlar, Arapça bilen biri trollüyorsa çok iyi şaka.
Fotoğrafını ekrana koyduk. Ve
Kim yapacak ki onu sana kanka ya?
yani çıkardık. ChatGPT'den de tarattık, böyle bir şeyler yazıyor ama.
Abi ben yazdım.
Yemin et.
Vallahi billahi.
Ya. Hayır oğlum, dalga geçme, ciddi söylüyorum. Vallahi biliyorum.
Vallahi billahi ben yaptım.
Ne yazıyordu kağıtta?
Ali Haydar, Allah Muhammed, Ali.
Aklımız çıktı var ya.
Peki bunu bu saate kadar söylememesi.
Bu arada birkaç gün geçti ha. <laughs> İnce ince işledi.
Oğlum salak mısın ya?
Sen de peki son haftalarda başına gelen kötü şeyleri direkt ona yordun değil mi?
Evet. Hay kağıdı ne yaptım biliyor musun? Yaktım. Yakacaktım kağıdı.
Arkadaşlar ben Memo'yu buradan tebrik ediyorum. Harika bir şaka. Mumcu'yu kendine büyü yapıldığına inandırılmış. Kendi ofisine girip klavyesinin altına büyü koyulacak kadar birinin ona nefret ettiğini inandırmış yani kendisine. Helal olsun. İşte benim adamım böyle olur. Ama çok iyi şaka.
Ama güzeldi yani. Senin yazdığını yazından tanıdım.
Öyle mi?
Yani. Fotoğrafını da çektim, gösteririm. Kağıt öyle korkulacak bir kağıt değil. Gibi bir şaka bu arada. Bunun şakası mı olur?
Çok iyiydi. Ben çok beğendim.
Ciddi manada tadımı kaçırdı bu arada.
Ama bugün öğrendin, bugün de öğrendin.
Bugün öğrendim ama sabahtan beri bütün bildiğim duaları tekrardan hatırladım, andım.
Oğlum az sevaba getirecek, soktucuk seni.
Ama göt korkusuyla edilen dua kabul müdür, makbul müdür?
Niye olmasın? Tam ölmeden önce şarkı getiriyorsun. Kabul değil mi? O zaman ben mistik bir olay, tabii benimki daha az mistik bir olay ama komik tatlı bir olay.
Neymiş?
Geçen telefonum çaldı, tamam mı? İşte random bir numarası 535 bir şey işte.
Eren'di. Biz aradık.
Değil, tamam. <laughs> Aradı, açtım. Çünkü kim olduğu belli olmuyor, telefonlar çalıyor. Hello dedi, tamam mı?
Uy.
Bir tane kadın. Hello dedim.
Kesin 65-70 yaşındadır.
<laughs> Dur dur. Hello sir, what's your job? I'm a lawyer falan filan dedim. Sonra dedi ki I am calling from Association for the Protection of Sivas dedi, tamam mı?
Niye notlarından okuyorsun?
Çünkü tam telaffuzları yapmak için. Ne demek bu? Sivasları Koruma Derneği'nden arıyorum dedi bana İngilizce. Ben bunu deyince kapattım tabii yani.
Direkt kapattın mı?
Direkt kapattım hani.
Demedim mi? Oh sir, I'm not Sivas.
Korktum. Korktum, hayır. Bunu biri seni arıyor Sivasları Koruma Derneği'nden.
İngilizce.
İngilizce konuşuyor. Ve kadın.
Bu telefonu nasıl kapattın ya?
Çok korktum.
Bak korktuğu şey yok. Ben en azından cinden periden korkuyorum.
Ben dedim ki beni dolandırır.
Sivaslı gavur bir kadından korktum.
Çok farklı. Bence bak bunların taktiği şöyle. Kafamı karıştırıp beni dolandıracaklardı. <laughs> Ve ben <laughs> korktum.
Kafası karışmaya başlayınca kapatmış.
Evet, kötü hissettim. Ben dedim ki bunlara para kaptırırım, kapattım hemen.
Hello dendiğinde kapatırsın. Ya da orada kapatmazsın. Şimdi telaffuz edemedim. Orada kapatılmaz. Yanlış bir yerde kapatmışsın telefonu.
Ya peki 5 dolarım gitseydi?
Ya nasıl dolandırılacaksın ya?
Oğlum adam Association Protection of Sivas.
Eyvallah. Enteresanmış. Ne düşünüyorsun?
Bu da benim için mistik bir olay.
Beni de aradılar. Bak Sivaslı Civcivleri Koruma Derneği.
Yanlış anlama numarayı geri mi arıyorsun?
Aramam.
Oy.
Aa, normal numara değil mi? Kolpaysa hiç arama.
Arıyor.
Aç hoparlörü, mikrofonuna daya. Güzel muhabbet olur ya. Mikrofonuna dayasana.
Tam açarsan ne diyeceğim?
Ya niye kapattın oğlum?
Ne dedi ki abi? Adam sesi çıkıyor.
Adam sesi geldi abi, niye gerek var?
Niye kapattın?
Ne korktum?
Ne yapabilir sana? Hello deseydi bir kadın konuşacak mıydın?
Konuşacaktım.
Yemin et. Hayır, sen yine korkup kapatacak.
Yemin etme. <laughs>
Ya bu Rizelilerin malı niye bu kadar kıymetli? Ha, ne olacak yani?
Sen de kıymetlisin benim için.
Kontörüm mü bitecek?
Oy.
Ben senin malın mıyım?
Evet.
Ben malım.
Oradan öyle dedim işte.
Bugün şeyde oturuyorum içeride, bu mistik olay yaşandı işte. Muska falan, büyü, cinler, periler. O sırada da yanda ofiste arkadaşlar toplantı yapıyor. Dikkatim bir şey çekti. Böyle Google Meet gibi bir şey böyle herhalde.
Toplantı.
Ben tabii izlemiyorum ama hani böyle bir laptopun başında bir toplantı yapılıyor.
Reklam buraya gitti.
Bir şeyler anlatıyor falan kadın reklamla ilgili. İşte reklamınızı diyor optimize edeceğiz. Çok güzel olacak. Çok ayarlayacağız. Hepsini kontrol edeceğiz. Bizimkiler diyor ki tamam.
Eyvallah.
Peki diyor nasıl? İşte çok detaylı bir çalışmayla, çok kapsamlı bir araştırmayla. Tamam diyor. Nasıl? Tam bir saat sürdü. Hoparlörde bir konferansta. Yemin ederim bir saatte hiçbir şey öğrenmediler. Tek bir kelime öğrenmediler.
Hepsini dinledim. Bir saat önce dinledim mi onları?
Mecbur bir maruz kaldım ya. Ama teknik tek bir kelime söylenmedi. Ya bunu bir insan meslek edinmiş ya. Bir saat boş yaptı. Diyor.
Tanıdık geldi böyle hiçbir şey yapmadan para kazanmak.
Yabancı. Bir saat hiçbir şey anlatmadı.
Hiçbir şey, hiç olay şu değil mi?
Çok iyi yapacağız. Çok güzel yapacağız.
Hiçbir iş yapmadan para kazanmak.
Motivasyon.
Ben hiçbir iş yapmıyor muyum? Ben haftada bir gün 5 saat sana şey yapıyorum, dayanıyorum. Bu başlı başına benim milyoner olmam gerekiyor.
Sana para da vermiyorsun abi.
Sana bir şey diyeyim mi?
Milyoner olmam gerekiyor.
İnsan bunun için para vermeye razı.
Kimdir o? İnsanlar kısmını da alayım. Lar kısmını. Lar kısmında yapayalnızsın <laughs> gördüğün gibi.
Şu an bu... Bence ben katlanılmak zorunda olan biri değilim.
Bu adamın bu şeyini, bu videoda bu huyunu sevmiyorum. Videodan önce planlıyoruz. Diyoruz ki bak ben bunu buradan gireceğim. Niye? Çünkü şuraya bağlayacağız. Tamam mı? Oradan giriyorum, <laughs> bağlı.
Ya nereye bağlayacağım?
Mal gibi konuşuyorum bir saattir.
Nereye bağlayacaktım bunu?
Nerede o eski meslekler? <laughs>
Tamam da. Özür dilerim.
Adam bunu meslek edinmiş. Düşün. Telefonda boş yapma.
Ama ben işte ne oluyor biliyor musun?
Abi meslek dediğin nasıl olur?
Doğaçlama öyle bir giriyorum ki.
Nereye doğaçlama girdin?
Her şeye.
Ali abi yapay bir insan değil abi.
Yapamıyorum.
İşte espri kalitesi böyle çıktı.
İnsanlar seni bu yüzden sevmiyor.
Niye?
Hep birilerine sallayıp duruyorsun.
Ha şey olduğum için dürüst.
Çok dürüstlük düşman başı.
Ha olmadığım için.
Hayda. Terk edelim burayı.
Ha çok pardon.
Videoyu kapatır mısın ya? Nerede o eski meslekler Haydar ya?
<laughs>
Kaç dakika oldu?
Tamam iyi gidiyor işte. 5 dakikaya bitiririz.
Nerede o eski meslekler Haydar?
Tövbe.
Ne gibi meslek?
Oduncu.
Bak bir de benim örneğimi çalıyor bak.
Hayır sen demirci demiştin. Seni.
Abi sonra niye ses yok? Sonra sesi rejide. Ha, sos Ey!
Sana ben nasıl güveneceğim ya?
Kameramı almış cebine koymuş.
Kameran almış değil mi?
Ali bugün berbere gittim.
Saatler olsun.
Abi dedim azıcık dedim bıyık mı bıraksam? Şu bıyıklar bir tık uzun mu olsa? Baştan anlatacağım. Ali bugün berbere gittim.
Bıyıkları bırakacaktın.
Hayır bir daha baştan anlatacağım.
<laughs>
Benim hanımın eski telefonu kırıldı.
Hı hı.
Onu tamire götürdüm.
Geçmiş olsun.
Adam dedi ki abi dedi bir yarım saat bir saat azıcık burada oyalan dedi. Bir bakayım sana fiyat vereyim dedi. Tamam dedim. Tam telefoncudan çıktım, karşısında bir tane şey berber. Ulan dedim yarım saat bir saat boşluğum var. Gideyim şurada bir tıraş olayım. Neyse ondan sonra berbere girdim. Adama dedim ki ne yapalım dedi. Abi kısalt dedim. Yani alan almış satan satmış. Azıcık dedim ama bıyıklarım uzun olsun. Fena olmaz böyle bir değişiklik olur. Abi şu an fotoğrafı ekranda. Adam bana bir bıyık yaptı böyle. Ama rezalet bir şey olamaz. Yok yok dişçi koyayım böyle. Aklıma şey geldi. Ulan dedim adama laf etsek düzeltmeye kalksa elde hiçbir şey kalmayabilir.
Çok da güvenmedim.
Çıktım geldim burada bir daha tıraş oldum aşağıda.
İyi yaptın. Ali Haydar ya. Eskiden ne meslekler varmış ya.
Geri git meslekmiş.
Peki abi adamda şey oldu mu? Milli sorunumuz kol dayama.
Yoktu. Kol dayama yoktu adamın.
Aa, o zaman gayet.
Demek ki gerçek bir berber değil. İyi bir berber değil.
Yok hiç koluma bacağıma hiç verme dayamadı.
İyi bir berber değil. Berberin iyisi nereden belli olur?
Nereden?
Bir, senin de istediğin tıraşı yapmaz.
Hı?
İki, kona dair.
Bir şey söyleyeyim mi? Yeni berberler istediğini yapıyor.
Evet.
Ama çok kötü bir şey bu. Ya ben adama diyorum ki buralar kısa olsun, buraya doğru uzasın. Adam hakikaten dediğimi yapıyor ama Minecraft'tan çıkmış üçgen böyle.
Robot gibi yapıyor. Gibi yapıyor. Evet, 1,5 hafta güzel olur.
Bir dahaki bölüme.
Ali abi sürekli her zaman iyi mesela.
Benim de öyle saçım olmasa, derdim olmasa benim de şeyim olmaz.
Ya işte.
Neyle olur?
Sen de iki berbere peş peşe gidiyor musun?
Ben berbere gitmiyorum ya.
Niye?
Kendim kesiyorum zaten çok. <laughs> Osman abi şaka yaptım. Osman abi videolarımızı izliyor.
Ciddi misin?
Evet.
Osman abi sana bir şey söyleyeceğim. Ben bundan bir yıl kadar önce berberimi kaybettim. Köyüne taşındı, göç etti. Ve Ali'ye dedim ki, Ali dedim bir berber arıyorum. Var mı senin tıraşın da fena değil az çok. Ben de seninkine gideyim. Dedi ki ya benimki öyle çok şey değil ya dedi.
Allah'tan Osman abi videolarımızı izlemiyor. Yoksa sen ne köpek bir adamsın ya.
Dedi ama bana.
Oğlum az önce izliyordu.
Yalan belki izlerdi.
Ya bu felsefeyi anlamak lazım.
Haftaya tıraş olmaya gidecek diyecek ki Osman abi bak senden bahsettim izle.
Sana selam söyledim, bana bir indirim yap.
Ne kadar tıraş oluyorsun?
500.
Enteresan bir bilgi daha. Normalde ikinci gittiğim yerde 1000 liraya tıraş oluyorum. Gittiğim ilk yerde 400 liraya tıraş oldum.
Tamam.
Geldim burada onu düzelttirdim 300 lira aldı. Yani her seferinde oraya gitsem, 400'ü oraya verip 300'ü burada versem toplam 700 ile her tıraş başı 300 lira kar edebilir miyim?
Saç. Ömrün sonuna kadar kaç kere tıraş olursun sence? Ayda bir tıraş oluyor musun?
Ayda bir.
Yılda 12.
Evet.
Kaç yılda yaşarsın? 40 yıl yaşarsın.
72.
Ama çok matematik zor oluyor.
Ama 72 benim hedef orada.
47 çarpı 12, 470,
Sen o sırada bir şey sor.
Abi peki böyle yaşamaya razı mısın?
564,
Nasıl yaşamaya?
İki berber.
Bıyıklarının böyle olması.
3,
Oğlum sen dinlemiyor musun hiç ya?
Hiç dinlemiyorsun ya.
16.800 lira falan.
Ya tamam oğlum, bir dahaki adama diyeceğim ki abi sakallar da uzun kalsın diyeceğim 400'lük yerde.
O zaman buradan da senden 500 alırsa, sakalları uzun bu herifin derse.
Ya oğlum kesilen saç sakal miktarına göre mi fiyat belirliyor?
Bence adam ona göre şey yapmış olabilir.
Ya mesela çok uzun saçlı biri gelse 5000 lira mı verecek?
Benden az alıyor işte. Normalde orada 700 lira, benden 500 alıyor. <laughs> Hala derdim sana bir şey söyleyeceğim. Ne diyeceğim unuttum. Unutmuştum.
Hı.
Ne meslekler var?
Evet. Bu da var. Gitmiş şey yapmış. Yani ne diyelim? Eski sokak oyunlarından bir listeleme yapmış.
Sokak oyunları.
En popüler 100 kişiye sormuş. En popüler 5 cevabı arıyormuş. 5 saattir de bunun konusuna girmeye çalışıyoruz. Ama Alim sağ olsun. O zaman sor.
Tamam say.
Sor.
He.
Alim.
Bitiriyor muyuz?
Bitirelim bence, tamam.
Bitiriyorum.
Var mı başka konu?
Maç saati geldiği için kapattırıyorsun değil mi?
Aa vallahi fark etmedim. Butta Glow'un
15. bölümünü beğenmeyi,
izlediniz. Abone olmayı,
yorum yapmayı,
yakınlarınıza göndermeyi.
bildirimleri açmayı,
Daha uzun yapıyorduk normalde ya.
video linkini arkadaşlarınıza göndermeyi.
Ya Allah'ım, bu çocuk beni çok yoruyor bunun inisiyatifleri. <laughs>
Hadi artık tamam.
Tamam. Duyamadım.
Doyamadım.
Haftaya görüşmek üzere.